Hey. Yep.
Tamam. Hazır mısınız chat?
Evet. Gezmek var mı yoksa olduğun yerden mi bulacaksın?
Ben de onu soracaktım. Bence o kadar...
Bence olduğun yerden aşırı detaylı bakarak bence buluruz nerede olduğumuzu.
Bence gezelim. Ama böyle çok bokunu çıkartmayalım. Hani tak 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 yapmayalım.
Hmm, olabilir.
Çok da tryhard olmasın. Gezelim yani.
Şimdi gayet her yerde olabilecek bir köydeyiz.
Oyunu değiştirin de. Geo. Bir, bir kere burayı evet normal bir hani bir çok default bir köy bura.
Evet, her yer olabilir şu an.
Çöpün üstünde bir şey yazmıyor.
Yazar bu arada bence. Önünde yazar ama birazcık ilerlersen.
Gidelim bakalım çöpe.
Evet. Akşehir.
Akşehir.
Akşehir nerede olduğunu bilmiyorum sen.
Hiçbir fikrim yok.
Üstünde ama İstanbul var sanki, baksana. Altta bir logo var.
Bunu mu diyorsun?
Evet, o logo İstanbul değil mi ya?
Bilmiyorum, hiçbir şey belli olmuyor. Akşehir Belediyesi büyük ihtimalle o.
Direkt ko...
Konya mı?
Hmm. Ama böyle hile gibi oluyor böyle ya.
Bence değil oğlum Konya. Sıkıyorlar. Google'lamayın lütfen. Biz chat'e çok bakmayalım. Çünkü Google'lanıyor ve hile.
Evet evet.
Bir tabela falan buluruz ya.
İnsan tipi de görmemiz lazım birazcık.
Konyalı falan olduğunu mu anlayacağım? <laughs>
Evet, var genişlerse çok belli ediyor insanlar gerçekten.
Aa, bu arada yukarı pusula koymuşlar.
Aa, harbiden mi?
Çok daha rahat bulursun.
Oha, daha rahat bulursun.
Oğlum buraya Google arabası niye gitmiş ki? Aha.
Hop.
Ne yazıyor duvarda, çok merak ettim. Third now.
Dördüncü. Dört now so.
Third now so. Dördüncü bir şey sokağı galiba. Tamam, bu cepte dört bir şey sokağı. Biz buradan gitmeyelim. Başladığımız yerden gidelim. Turn to start.
Oha, bir şey var. Wow.
Ben de yeni gördüm. Checkpoint falan koyuyorsun lan.
O bayağı geliştirmişler.
Evet. Bir şey diyeceğim. Bu alet ne?
<laughs> O alet
Ne bu hakikaten?
önündeki grass'leri alıp alttan dırt diye kesiyor hepsini büyük ihtimal.
Tarım şeyi.
Yemek için böyle hani
Ee, plaka var mı? Aha dur.
ilaçmış.
Burada şimdi bir çöp daha var.
Burada da Akşehir abi.
Ama belki bir şey belediyesi yazıyordur.
Texas.
Texas mı?
<laughs> Ne?
Texas. Texas'ta mıyız lan yoksa? Tabela bulmaya gidelim mi?
Burası, burası çok köy ya.
Bayağı köy bu arada. Ama bir tabela bulsak, hangi şehir olduğunu anlasak bence çözeriz.
Plakalara bir şey oluyor mu?
Bekle şimdi birazdan. Bir şey bakkal falan bulsak. Çünkü bakkallar genelde hep böyle köyün ismini koyuyor ya.
Hı hı.
Yok be.
Akşehir Belediyesi yazıyor.
O İstanbul logosuymuş.
Alttaki logo İstanbul değil, evet. Okey.
Şeymiş, çöp atma logosuymuş.
Oo, yaraları bayağı döşemişler bak.
Acaba yazlık belde mi? Ama deniz yok gibi.
Valla Konya'nın ilçesiymiş, öldü herkes. Artık bu bir hile oldu ben baktık yani.
Konya Akşehir mi diyorsunuz?
Evet.
Chat niye spoiler, niye backseat yapıyorsunuz? Sayılmaz.
Evet. Akşehir.
Ama gene bulamayız ki bunu.
Biraz geri çıkman lazım. Beyşehir falan. Neresinde kalıyor? Üst alt sağ sol.
Bilmiyorum ki, hiçbir fikrim yok. Ana yola çıksak anlarız. Ya ana yoldan otoban.
Solda kalıyormuş.
Ne kadar çok var lan.
Bak Beyşehir'in oralarda da belki. Beyşehir, Akşehir.
Nerede şehir?
Sol ve tam şeyde, gölün başlangıcında. Üstte falan diyordu.
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Konya Türkiye'deki en büyük yer bir de, biliyorsun değil mi?
Orada bir yerde olması lazım Akşehir.
<laughs> Nasıl bulacağız bunu?
Ee,
Konya'dan bir yer bulmak çok zor ki.
gölün sol tarafına bak. Aşağı in birazcık. Aşağı in birazcık. Bak.
Aksu. Akçaşar.
Şu an bölüm bak biraz zor olur, evet.
Öyle bulamayız.
Brim, brim.
Belki çok çıktık. Konya'dan çıkmamıza gerek yok.
Solda diyordu insanlar. Sol üstteymiş. Uzunlamaya gerek yok.
Buradan okunur galiba.
Evet.
Yok lan, hepsine baktım. Bence ne yapalım biliyor musun? Burada bir tane ana yol bulalım.
Direkt koy. Gölün altı. Üstteki. Ne?
Hı. Konya merkezinin sol altı dediler.
Hı, gölün oradaymış. Beyşehir'in falan oralarda diyor.
Kısımda olması lazım dedikleri doğruysa.
Evet. Akşehir.
Allah diyin Hellion diyor ki Konya yolundayım, Konya X M O.
Konya Exmo.
Gözlerim kör oluyor.
Peki gölün altı.
Bir göl var. Burası.
Bizim göl nere oğlum? Akşehir Gölü.
Aa, Akşehir bulduk.
Evet.
Tamam.
Akşehir Gölü'nü bulduk ama.
Akşehir de burada. Ha.
Hı.
Gir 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 gir.
Ha, şimdi bir dakika.
Merkezde değil bu. Merkezin biraz tam çıkışlarında bir yerde büyük ihtimal. Orada bir yerde büyük ihtimal. Eczane var. Cami var.
Burada bir dursun mu? Ben sana tam yerini bulayım bunu.
Bulla hadi.
Bulamam büyük ihtimalle ama.
Cami var mı etraflarda?
Akşehir'e gidersek anlarız. Bir de şimdi Akşehir Belediyesi'ne bağlı da ebesinin şeyindedir bu.
Şu an gram merkezdeyiz. Şu an ana yoldayız bildiğin ya. Çevre yoluna geldik.
Şimdi
Çevre yoluna bir bak bakalım orada. Çevre yolları daha belirgin oluyor çünkü haritalar.
şey falan bulursak e, bilmem ne falan oto, otoyolun ismi.
Hı hı.
Oradan çok rahat gideriz.
Direkt tam üstüne şu an olduğumuz yere mi koymamız lazım yoksa başladığımız yere mi koymamız lazım?
Başladığımız yere koymamız gerekiyor. Akşehir Afyon yolu burası. Ben onu bulamam ki gene.
Tam tam olduğumuz yani ilk başladığımız yeri seçeceksek çok trial yapmaya gerek yok ya. Birazcık.
İlk başladığımız yere bakıp sıkalım mı tekrardan yola çıkmadan?
Aç bak map'i. Otoyola çıkmadan biraz önce.
Bunu bunu sen şeylerini izledin mi? Profesyonelleri nasıl oynuyor?
Evet evet izledim.
Adam böyle topografik olarak bakıyor.
Hı hı.
Dağlar burada falan diyor.
Aynen.
Böyle öyle falan yapıyor. Tamam, Akşehir bura.
Otoyola gideceksin çıkmadan önceki yerler. Orada bir yerde at oraya direkt ya vur. Üst taraflara.
Dur bir dakika. Biz otoyola nereden indik? Kuzeyden indik.
Bence kesin şurada bir yerde at.
Hayır, otoyola kuzeyden indik. Yani biz, biz kuzeye gidince şu an olduğumuz yerden otoyola çıkıyoruz. Bence
yirmi dakikamız var bu arada. Bir Akşehir'de harcamayalım hepsini.
on iki dakika kaldı.
<laughs> Gerçekten.
Bence şuraya atıyorum ben.
At ya go. Oo, tam ters yöndeyiz.
on bir kilometre. E, e tamam abi çok mantıklı. Bak kuzeyden şöyle inince çıktık direkt.
Aynen.
Doğru. Evet bak ama mantıklı şey seçmiş. Zor. Tamam şimdi artık e, gidip şehir tabelası bulunca lütfen Google'lamayın. Rica ediyorum. Bura nere lan? Güzel bir yermiş burası.
Tamam ağaçlar.
Tam bir Kastamonu.
Kesin üstünde bir şey yazıyordur bunun.
Tam bir Kastamonu enerjisi alıyorum buradan.
Ya Diyarbakır.
Kale var. Kayseri enerjisi de aldım bu arada. Yalan yok ama.
Ah kesin burada yazıyordur. Salak tu Tuana.
Salak Tuana.
Yerler.
Sikerler.
A M A M artı M K.
Amımımık. <laughs> Amı Amık.
<laughs> Niye amık yazıyorsun?
<laughs> Adam duvara amık yazmış.
Allah.
Oğlum. Trabzon Büyükşehir Belediyesi Zagros Vadisi Kültür Sarayı.
Ne yaptın ya? O...
Tek. Şimdi bir dakika, Zagros Vadisi.
Hileyi kapat oğlum, ne yapıyorsun?
Trabzon'u bu Trabzon ne tarafta? Şurada. Zagros Vadisi nerede peki?
Hastane büyük artı yazan bir yer bulacağız. Bak şurada bir yer var. Açkalı.
Ama bu hastane değil ki.
Ha değil mi? Saraymış pardon.
Kültür Sarayı oğlum.
Ben hastane geldik sandım.
E, he,
Merkezedir o zaman. Kalemale var. Ben kesin merkezi burası ya. Burası M H P'nin mi? Trabzon.
bilmem. Hayır, ondan değil. Kale male var. Merkezde mi diyorsun?
Evet evet. Uzağa gittim ben.
Burada gözükür belki Zagros Vadisi ile ilgili bir şey.
Gözükür gözükür.
Oğlum yirmi dakika çok azmış bu arada. Varlıbaş A V M'nin yanında mı? Bu da şehrin orası.
Burası niye mor? E, gri.
Bilmiyorum, belki tüneldir.
Tamam.
Tünel olabilir o.
Kale acaba kale görmemiz lazım ya. Kale görürsek buluruz direkt. Kalenin ne oluyor imgesi? Kalenin imgesi.
Kalenin yani büyük, bak bu boyda bulamıyor da olabiliriz kaleyi. Bu boyda gitmemiz gerekebilir. Bu zoom'da. Bir de nasıl bulacağız ki? Trabzon kocaman.
Bak şöyle görünüyor kale. İmge olarak o imge bulduğumuz gibi.
Hmm.
Aa, çok uzun sürecek.
İmkansız.
Oy.
Sol diyorlar. Tepe var burada.
Hmm.
Çok sola gittik galiba şu an.
Bayağı gittik ya. Mersin ya. Mersin mi?
Mersin.
Mersin var lan işte.
Nokta atışı olmasın. Çünkü zaten dokuz dakikamız var.
Evet, gola ya.
Yapıştırıyorum şuraya.
Orada bir at.
Bakalım neredeymiş. beş nokta iki.
Hard merkezdeyim.
Trabzon merkezdeymiş lan direkt.
Evet.
Göremezmişiz bu arada istesek bile.
Evet evet.
Trabzon kalesi bak.
Aa, görünüyormuş uzaktan.
Ama bayağı zoomlamamız gerekiyormuş.
Evet evet.
Evet olmuş. Neyse işte şeyi doğru bildik. ikide iki ben derim ikide iki diye.
Bence şu an şehri bulalım. Şehri bulma speedrun yapalım.
Aynen. Çünkü zaten sekiz dakika veriyor oyun. Sarılar burada. beş yüz kırk altı.
beş yüz kırk altı.
Hiç yani bilemeyiz onu.
beş yüz kırk altı. Plaka mı kırk altı oluyor?
Hayır. Direkt cep oğlum. <laughs> Şey e, alan alan nerede alan?
Öyle bir şey sanıyordum ben eskiden ya. Antalya. Aç Antalya direkt patlat.
Ya Antalya toptan mekanlıysa.
Antalya <laughs> belirsiz.
Ya kafa karıştırmak için.
<laughs> Yok.
<laughs>
geoguessr oynayanlar için.
on bir kilometre.
Hep on bir kilometre yapıyor.
Hep merkez atıyor bu arada. Gene merkeze yolladı.
Aynen.
Ben merkez değildir diye yolluyorum.
Hmm. Tokiler var. Ve Tokiler çok, evet, çok düzlük bir alanda Tokiler var Ankara gibi.
Çok Ankara havası buraya. Yok. Çok düzlük alan Ankara olmaz o zaman. Ankara hiçbir zaman düz değil çünkü.
Çöp kovası F'de.
Çöpke.
Az.
Yok olmuş olma çöp. Bence burası Konya.
Ne var? Kocaman.
Shell yapı malzemeleri ya.
Ha. Şimdi bir şeye denk geliriz ya.
Ne yanında? Ne almış o? Ne almış? Ne yapmış? Vermiş mi?
Setromis. Lan mevsim değişti. Burada bir dükkan var ileride.
Ah burada. Burası biraz.
Komagene her yerde var, ağzına sıçayım ya. Ülkenin maskotu gibi bir şey oldu.
Bak bura biraz garip. Durak biraz garip. Durağın üstünde genelde yazar şey.
Evet durak böyle. Bence biz bir...
Ah dur. Otobüs ne otobüs o?
Hayır. Anlayamayız öyle. Bence biz bir şehrin dışındayız herhalde.
Bence halen Ankara olur.
Nereye ki ya? Karşıda ne var? Bak böyle büyük şehir havası var biraz dükkanlarda. Ankara olabilir gerçekten. Ama aynı zamanda nereye?
Gönder Ankara'ya. Altı hakkımız kaldı.
Sana tek atayım şimdi.
At.
Camiden ama gidemiyorum camiye.
Aşağı. Ha, ha, o, o, o. Ah. Garip parkur.
Zor. Büyük şehir değil, evet, ben de vazgeçtim ondan. Dükkanlar çok dandik çünkü.
Ama o.
Oğlum buranın <laughs> yirmi sene öncesine geldik bir anda.
<laughs> Gerçekten.
Peki yirmi sene öncesinden şey gibi bir tane bir tane oyun var ya, geçmişten geleceğe falan gidiyordu sürekli.
Hmm. Erciyes izlemiş.
yirmi sene önceden bize bir mesaj var mı peki? Kayseri bence bura.
Erciyes'miş.
Yok, Kayseri. <laughs> Hem de bir kilometreyle.
Ne?
Bir kilometreyle hem de. Bak benim aradığım cami de Hulusi Akar Camii'ymiş.
Nasıl yaptın bunu?
Next round. Şimdi sıçtık. Bak bu çok tatsız mesela.
Şimdi abi dağlara bak. Güneş nerede? Güneş South West ve South'un arasından doğuyor.
Dağların ve topografik konumumuzun şeyine bakarsak. Bura Ege mi? Bura gerçekten Ege bu arada galiba. Bir Marmaris tarafları falan mı acaba? Ama yok ya, Ege'de olamaz oğlum. Böyle bu kadar kuru olmaz Ege olsa ya. Gerçi Ege diyorum da yani bir Polat'la Ankara yolu falan mesela böyle bu kadar dağ var ama sadece toprak yani. Şimdi anlarız, dur.
E gitme lan ileri. Lan.
Ya çok uzun yolumuz var.
Bu galiba bir sıkmasyon yapabiliriz çünkü dört dakikamız kaldı. Biz ama son rounddayız.
Evet.
Tamam, dört dakikanın hepsini bunu harcayabiliriz.
dört dakikanın hepsi.
Oğlum Marmaris falan
Çok güzel manzara.
bayağı iyi buralar. Bayağı güzel bir yolculuk yani. Bence Karadeniz tarafları buralar.
Evet ya, şimdi Ege diyoruz da bir Karabük, Karabük falan çıkabilir. Karabük'te çünkü böyle yollar var.
Yani böyle çok fazla ağaç ve çok dağ olunca Bolu falan da olabilir bu arada, evet. Oğlum bura nereymiş ya? Buraya,
Tabela da yok hiç. Tabela görürsek belki bir şeyler diyeceğiz ama.
buraya biz gidelim ha.
İler- İlerletmiyorsun uzağa da.
Samsun yolu mu? Hep bir eskisi gibi zor uçamıyorum.
Evet.
Bitki yapısı Maki ve Kali. Bu yüzden Ege. Bir tane tabela görsem her şey çok güzel olacak ama.
Tamam, iyi gittim. Ama artık tabela ver.
Oğlum Ege değil buraya. Deniz, bir şekilde bir deniz görürdük bence. Çünkü Ege'de böyle yerlere çıkınca hep bir denize ulaşıyorsun günün sonunda. Gidemiyorsun. Ben sıkıyorum ya, şuraya atıyorum.
Cidden mi? Bence Aydın at.
Aydın atayım.
Karabük at ya, benim memleket.
Nerede Karabük?
Karabük'te böyle yollar var çünkü. Üstte. Sakarya'nın sınırında bak. Sakarya bak ya, var mı?
Hı.
Ya burada böyle bunların içinden gidiyorsun, anladın mı?
dört yüz altmış dört kilometre.
Ulan Antalya'ymış.
Nereymiş? Biri demiş de Alanya çıkışı diye.
Harbiden mi? Ha, what the?
Gerçekten biri öyle bir şey almıştı. Gerçekten Antalya'ymış. İlginç lan. Evet, summary. İyi yapmışız. Bir sonda patladık.
Evet.
Diğer hepsi tam.
Bir kilometre sürdüğünü anlam. Kayseri'nin sürdüğü.
Kayseri nasıl ama? Kayseri nasıl?
Gerçekten.
İzmir diyenlerin mık. Ben de ben mesela Ege deyince aklıma hep İzmir'e gidip geldiğimden dolayı İzmir geldi. Öyle bir yer hiç hatırlamıyorum, öyle bir yol. O yüzden Ege'den biraz şey yaptım. Instagram editlerine mi bakalım?